Futbol Plus'tan herkese merhaba. Ben Ceyda Dönmez. Fatih Doğan'la birlikte Beşiktaş'tan sıcak gelişmeleri konuşacağız. Siyah beyazların gündemini konuşacağız. Fatih Doğan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceyda. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Siyah beyazların gündemini konuşacağız ama bugün aynı zamanda Kadir Gecesi. Bir kez daha tüm Müslüman aleminin bu gecesi mübarek olsun diyelim. Allah nicelerine erişmek nasip etsin.
Amin. Bin aydan daha hayırlı kabul edilir. İnşallah hakkıyla vermeyi, yerine getirmeyi nasip etsin.
Geceyi yaşamak nasip.
Biz de bugün günün önemine de binaen bugün hayır için şeydeydik. Üsküdar'ın özellikle depremzedeler için inanılmaz yaptığı çalışmalar var Üsküdar Belediyesi'nin. Bosna Bulvarı'nda benim eve de yakın. Burada eski gönüllü tanıdığımız abimiz vardı, Saim abi Kemahlar'dan. O da buranın koordinatörü olmuş. Gerçekten burada 41 aileye inanılmaz derecede A'dan Z'ye her türlü yardım yapıyor. Burada engelli kardeşlerimiz, depremzedeler. Hepsi burada bir sıcak bir yuva ortamında acılarını unutturmaya çalışılıyor. Yurdun birçok yerinde olduğu gibi, birçok noktasında olduğu gibi ama bize de yakın olduğu için bu süreçte buradayım. Onlarla geçirdim bugün biraz vaktimi. Allah depremzedelerin acılarını paylaşan herkesten Allah razı olsun. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'i de buradan kutluyorum ekibini. Gerçekten gördüklerim beni tatmin etti ve bu ilgiyi karşısında da hoşnut oldum. İşin açıkçası bunu da paylaşmak istedim.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Doğan. Dün akşama giderek başlayalım isterseniz. Beşiktaş dün Trabzonspor'la 0-0 berabere kaldı. Aslında biraz Trabzonspor Beşiktaş mücadelesinden ziyade Uğurcan Çakır Mert Günok karşılaşmasıydı sanki. İki kalecinin özellikle ikinci yarıda devleştiği bir 90 dakikaydı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Ceyda, işin açıkçası Trabzonspor sıkıntıdaydı. Hepimiz biliyoruz. Son haftalarda kazanamıyordu. İşte başkan yönetim değişikliği oldu. Onun yanı sıra teknik direktör arayışı devam ediyor. İhsan Hoca belli bir süreçte yani göreve devam ediyor. Bir hoca arayışının olduğunu biliyoruz. Birçok isimle görüşüldü. Tabii bu motivasyonsuzluk sahada yansıyordu. İşin açıkçası hal böyle olunca da Trabzonspor'un son dönemde Beşiktaş maçlarında 2003'ten bu yana istatistikleri hep pozitif yöndeydi. Daha iyi sonuçlar alıyordu. Ama Beşiktaş'ın yükselen ivmesi, 5 maçlık serisi bize şunu vaat ediyordu. Beşiktaş motive olan Beşiktaş, hedefler olan Beşiktaş bu derbiyi kazanır noktasında bir beklentimiz vardı. Ama işin açıkçası Beşiktaş adına bunu görebildik mi? Göremedik. Özellikle ilk yarı her iki takım da biraz tedirgin, ürkek.
Risk almak istemeyen, biraz daha oyunu kontrollü oynayan ve bu şekilde sonuca gitmek isteyerek oyun ikinci yarıya taşıyan bir görüntüler vardı. İkinci yarıda yavaş yavaş tempo yükseldi. 65'ten sonra müdahaleler geldi, değişiklikler geldi. Bunları üst üste koyduğunuz zaman işin açıkçası ben Beşiktaş'ın daha dominant oynayacağını, kazanmak için elinden daha fazla agresif oynayacağını beklerken tempoyu artıran, daha agresif oynayan taraf Trabzonspor oldu. Trabzonspor için tabii ki son haftalardaki sıkıntılardan sonra böyle bir oyun ortaya koymak, pozisyonlar bulmak, kazanamasa bile bir karakter ortaya koymak Trabzonspor için kıymetli. Ama Beşiktaş adına aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sizin şampiyonluk hedefiniz varken, Şampiyonlar Ligi'ni de en kötü Şampiyonlar Ligi gitme hedefiniz varken bu karşılaşmayı, bu derbiyi deplasmanda kazanması gerekiyordu. Buna göre savaşması gerekiyordu. Ben bu hırsı göremedim. Yani oyuncuların iyi niyeti vardı bireysel olarak ama takım olarak daha fazlasını yapmaları gerekiyordu. Kazanmak için daha fazla saldırmalı, daha agresif olmaları gerekiyordu. Göremedim. Evet, son 10-15 dakika hem Trabzonspor hem Beşiktaş'ın ciddi atakları oldu. Uğurcan kalesinde devleşti ki Uğurcan milli takımdaki kaleyi bile kaybetmişti biliyorsun Mert Günok'a performansıyla. İşin Beşiktaş maçında panterleştiğini söyleyebiliriz. Takımın kaptanlığını yerine getirdiğini söyleyebiliriz. O yüzden Uğurcan'ın da katkısıyla bu beraberlikte Trabzon adına lehin oldu. Beşiktaş açısından baktığımız zaman daha çok pozisyon bulan taraf, daha çok kaleyi yoklayan taraf işin açıkçası Trabzonspor'du. Beşiktaş da buna karşılık verdi. Özellikle net pozisyonları da vardı ama orada da baktığımız zaman Mert Günok'un Trabzonspor'un ataklarına karşı son haftalardaki formunu devam ettirdiğini ve bu kurtarışlarıyla da gole geçit vermediğini söyleyebiliriz. Kalecilerin, eldivenlerin konuştuğu ama futbolun bence beklentilerin altında kaldığı bir maç oldu. Kaybeden var mı, kazanan var mı diye sorarsan Ceyda, ya ben yani Trabzonspor'un da Beşiktaş'ın da kazandığını düşünmüyorum. Aslında kazanan Fenerbahçe ve Galatasaray oldu. Çünkü iki takım 2 puan kaybettiler, birer puan kazanmadılar. Bazen bir puan iyidir deriz ama bu maçta iki takıma da bir puanın yaradığını şahsen düşünmüyorum. Ama üzülmesi gereken taraf varsa o da Beşiktaş'ın daha fazla üzülmesi gerektiğini söyleyebilirim. Moral, motivasyon ve son dönemdeki yükseliş açısından.
Şimdi Beşiktaş bu hafta hükmen galip geldiği haftayı oynayacak hafta içi karşılaşmalarında ve dünkü beraberliğin ardından planları geride kalan 9 haftalık 10 haftalık planı nasıl değişiklik göstermiş midir Beşiktaş'ın?
Ya Ceyda, sen de takdir edersin ki şöyle bir durum var. Beşiktaş bütün kalan maçları, şimdi 9 maç kalmıştı. Şimdi 9 maçın zaten 2 tanesini garanti kazanıyor. Yani Hatay ve Gaziantep maçları 6 puan hanesine yazılıyor. Geri kalıyordu 7 maç. 7 maçta Trabzon maçında katsaydı 6 final oynayacaktı. Yani bu anlamda 2 puan kaybı şöyle. Bunların hepsini kazanıp Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin puan kaybını bekleyecekti. Yani şu anda siz kaybetmeyeceksiniz. Rakipleriniz kaybederse açığı kapatma ihtimaliniz doğabilirdi. Ama şimdi rakipleriniz kazanırken siz kaybediyorsanız açık kapanmayacağı gibi tam tersine açıldı. O yüzden kaybedilen puanlar ya da puan sizi yarışın dışına iter. Rakiplerinizi daha güçlü kılar. O yüzden Beşiktaş'ın hızlı duruşu biraz sarsıntıya uğradı. Bunun altını çizmemiz lazım. Buradan bakıyoruz mevzuya. Ama Beşiktaş'ın şimdi Hatay maçını 3 puan alacak. Bu arayı boş geçecek, dinlenerek geçecek. Sonraki içerideki maçta kalan 6 maçı da 18 puanla final olarak görüyor. Ve bu finalin de en önemli ayağı Beşiktaş'ın Galatasaray'ı ağırlayacağı Vodafone Park'taki maç.
Evet.
Bunda eğer Beşiktaş bu maçı kazanırsa ikincilik şansını artırabilir. Galatasaray'ın kaybetmesi de ya da ihtimali de illaki olacaktır. Belki bütün maçlarda kazanabilir, kaybedebilir ama sonuç itibariyle daha az kaybeden kazanacak. Bir de Galatasaray kabul edelim ki bu süreç içerisinde avantaj yakaladı. Yani çok puan farkını avantaja dönüştürdü. Fenerbahçe o avantajını koruyamadı. Beşiktaş o fırsatları değerlendiremedi ama diğer taraftan da Galatasaray o avantajla giriyor bu yarışa. Bu da onun daha rahat oynamasını, işte 86'da gol atmasına noktasına gelirken stres yaşamamasını da gösteriyor. Bunun altında çizelim. Konu misafirlerimiz var herhalde.
Şurada bir misafirimiz <laughs> Şurada bir misafirimiz var Fatih abi, zannediyorum sana el sallıyor. <laughs>
Şimdi el sallasın, yakında başka yerlerden el sallayacağı için ne kadar bu güzel karelerde olursa onun için kıymetli diye düşünüyorum.
Evet. <laughs> Evet Fatih.
Sercan'a da sevgiler saygılar.
Şimdi bir yandan da biz yayına başlamadan hem bu yayını izleyenlerimizle buluşturacağız. Ama bugün Masuaku'nun kamuyu aydınlatma platformuna açıklaması da yapıldı. Bonservisi alındı futbolcunun ki daha önce dile getirmiştiniz siz de. Tüm şartlar sizin de söylediğiniz gibi oldu. Bu doğru bir karar mı? Nasıl değerlendirirsiniz Masuaku'yla sözleşme yenilenmesini?
Ya 3 gün önce netleşmişti. Trabzon maçına çıksaydı otomatik uzama olacağı için o hafta halledilmesi gerekiyordu. İşte 2,5 milyon euro gibi bonservis vardı sözleşmede. 2 milyon anlaşıldı. Orada çok bir indirim olmadı. Kulüp biraz direndi. Çünkü oyuncuyu isteyen kulüpler vardı. Futbolcuya da 3 yıllık sözleşmesi otomatik uzayacaktı. 2+1'e dönüş oldu. Bir de maaşı tabii burada 850 bin euro oynuyordu ama bir geri kalan kısmını kulübü karşılıyordu. Şimdi Beşiktaş totalde işte 1.300 deniyor ama bonuslarla 1 milyon 400 bin euro alacak. 2+1 yıllık sözleşme. Yani Masuaku son 5 maçta 6 maçta oynadığı gibi oynarsa Bu paralar verilir, değerdir. Yani bu şartlarda bunları görebiliriz. Fakat Masuaku son 5, Valerien Ismael döneminde olduğu gibi son 5 maçta Şenol Güneş'in dokunuşundan önceki sonraki gibi oynarsa da bu sefer ve imza attıktan sonra performansla düşüş yaşarsa da o zaman yazık olur. Ben hayırlı olsun demekle birlikte şunu da söylüyorum. Bazen oyuncuların imzadan sonraki süreçlerini görmek lazım. İmzadan sonra işte Rozier bu takımda inanılmaz Türkiye'nin en iyi sağ bekiyken bu performansıyla şimdi kendini aratıyor. 11'de şans bulamıyor. O yüzden bu imzayı attıktan sonraki bu 2-3 hafta, 4 hafta Masuaku'nun performansına bakacağım. Ne kadar zorlayacak, eskisi gibi zorlayacak mı, kapasitesini zorlayacak mı? Ona göre değerlendireceğim ama biraz gecikildi bu konu. Yani son ana kadar buraya gelmek, son opsiyondan bir hafta öncesinde, 3 gün öncesinde imzayı attırmak da hani çok makul, mantıklı mı? Biraz elinizi güçleştirme onu bilemiyorum. Masuaku konusunda %51 olumlu olduğunu düşünüyorum ama bir opsiyon da bırakıyorum.
Peki Fatih Doğan, şimdi Şenol Hoca'nın gelişiyle birlikte bambaşka bir Beşiktaş izlemeye başladık biz. Dokunuşları, devre arası takıma katılan isimler, onların uyumu. Beşiktaş bildiğimiz Beşiktaş'a döndü. Fabrika ayarlarına döndü. Valerien Ismael'le keşke biraz daha erken yollar ayrılsaydı diyen Beşiktaş taraftarı tanıdıklarım da var.
Ben öyle demiyorum.
Ama demiyor musun?
Ben hiç, hiç gelmeseydi diyorum.
<laughs> O da doğru.
Yani baştan söylemiştim. Pinheiro projesi, arkasından Valerien Ismael projesi doğru proje değildi. Ve bu noktada da yanlış olduğu ortaya çıktı zaten. Büyük takım çalıştırmak, Beşiktaş'ı çalıştırmak öyle kolay iş değil. Onun psikolojisini kaldırmak, taraftarı kaldırmak, camiyi idare etmek kolay işler değil. Yani onu bilen insanlar yapabilir. Aynı şey Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon için de geçerli. Şey zannediyorlar, ya çıktım ben hoca yapar işte gelecek vadede gelişecek. Hayır. Yani bu tür camialar zor camialarda. O kitleyi yönetmek, o psikolojiyi yönetmek hiç kolay değildir. Bunların altını çizmemiz lazım. Beşiktaş'ta evet Şenol Güneş'in etkisi var, dönüşüm var ama Şenol Güneş'in sisteminin en önemli noktası orta sahalardır. Oyunu orta sahalardan korur.
Evet.
Trabzon maçının ilk yarısına bir dönelim. Orta sahadan top akışı ikinci bölgeden, birinci bölgeden 2'ye, 2'den 3'e geçilmedi. Yani genelde kanatlar ya da uzun toplar denendi. Bu da hastalık. Mesela bunun aşılması lazım. Yani siz orta sahayı aşamıyorsunuz. Karşınızda dinamik bir Trabzonspor orta sahası var. Topu uzun topa dönüyorsunuz. Saysın 3 tane saydım ben. Yani Masuaku'nun bir tane saydım. Sürekli uzun top atarak çıkmak, rakip kontradayken çıkabilirsiniz. Ama rakip oyunun ortasındayken, dengeliyken uzun top atarak paslaşmak doğru bir sistem değil ve Şenol Hoca'nın hiç istemediği bir model. Bu Valerien Ismael'in denediği modelde. Beşiktaş oradan uzaklaşmaya çalışırken orta sahası zayıf kaldığı için toparlayamadı. Yani orada Salih, Gedson ve önlerinde Maxim üçlüsü çok dinamik bir orta saha olmadı. Beşiktaş'ın çok acil uluslararası seviyede kaliteli bir 6 numaraya ihtiyacı var. Yani Atiba'nın gençliğine ihtiyacı var. Josef'in sakat olmayan haline ihtiyacı var. Beşiktaş'ın çok güçlü Avrupa tecrübesi olan, orası iyi bir süpürücü olan, çapa görevini iyi yapacak, müthiş agresif bir 6 numaraya ihtiyaç var. Hatta bir değil iki tane takviye ihtiyaç var. Şenol Güneş de bunun altını çizdi. Sol açıkta ve orta sahada takviyeler istedi. 3 tane çok kaliteli takviye bizim işimizi görebilir dedi. Beşiktaş burada bunun üzerine çalışıyor. Bunun üzerine de çalışmak zorunda. Trabzon maçındaki problemlerden biri buydu. İkinci problem şudur. Bazen büyük maçları tecrübeli oyuncular kazandırır. Yani işi bilen, derbinin atmosferinin oyuncular kazandırır. Cenk Tosun'un yokluğunun ne kadar önemli olduğunu herhalde taraftarlar hissetmişlerdir. Cenk Tosun demek sadece gol demek değil.
Evet.
Cenk Tosun demek sadece asist demek değil. Cenk Tosun demek hırs demek. Cenk Tosun mücadelesiyle, oyuna girişiyle, o takım arkadaşlarının ateşlemesiyle, reaksiyon gücüyle başka bir şey demek. Cenk Tosun eksikliğini hissettim ben maçın sonuna kadar. Oyuncular bireysel olarak iyiydiler. Mesela en iyilerinden Mert'in performansı muhteşemdi. Ama Onur'un performansı da çok muhteşemdi. Yani çok iyiydi. Bütün kademelere girdi. Hiç hata yapmadı. İyi oynadı ama hücum etkinliği açısından, rakibe saldırı anlamında, bir maçı koparma anlamında, büyük maçın o stresini karşı tarafa hissettirme anlamında bazen böyle ısıran oyunculara ihtiyaç vardır. Bütün enerjisini sahaya gösteren oyunculara ihtiyaç vardır. Mesela Beşiktaş'taki eksiklik, ben Cenk'in eksikliğini hissettim. Josef'in derbilerdeki performansının eksikliğini hissettim. Yani bunları üste koyduğunuz zaman o zaman işte sahadaki görüntü değişebiliyor. Beşiktaş'ın biraz daha derbi maçları özelinde söylüyorum. Bu ruhu hayata geçirecek, bu ruhu yansıtacak, derbi psikolojisini yansıtacak oyunculara ihtiyacı var. Yoksa kadro fena değil ama o ruha liderlik yapacak oyuncuların varlığı da işi kolaylaştıracaktır. Önümüzdeki yılın planları yapılıyorsa bu üç oyuncunun transferi çok önemli. Sıradan orta saha, gelişim kaydedecek orta saha oyuncuları değil, genç, dinamik, Avrupa Şampiyonlar Ligi seviyesinde, kalitesinde orta saha oyuncularına ihtiyaç var. Yani Ceyda 10 tane transfer yapıp, 15 tane transfer yapıp içinden iyi transfer yapacağına onlara harcadığın paraya 3 tane sağlam oyuncu al.
Evet.
Bu takım zaten bir şekilde götürür. Omurgayı kurmuş olursunuz. Mert'i koyarsınız. Önüne 2 tane oyuncu koyarsınız. Geride Kole'yi koydunuz. Saiss giderse orada Tayyip Talha var. Belki bir stopere, Wellington'un yerine bir stoper de alabilirsiniz. Hani 3-4 yapabilirsin ama 3 sağlam oyuncu, 3 kaliteli oyuncu, değerli oyuncu Beşiktaş'ı başka bir seviyeye taşır.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Fatih Doğan. Kıymetli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Bu arada mesajlar geliyor. Mesajlar diyor ki izleyenler, Fatih abi yani hakemlerin biz yeteri kadar penaltı alamıyoruz. İşte son dakika goller alamıyoruz. Kırmızı kartlar olduğunu hemen gösteriliyor. Bunu da dikkate al diyorlar. Doğrudur. Beşiktaş bu konuda Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre daha sıkıntılı süreçler yaşadığı bir gerçek. Zaman zaman diğer takımlar da yaşıyor. Hak verelim ama Beşiktaş'ın oranı daha fazla olduğunda altını çizelim. Bize yazanlara da bu mesajı iletmiş olalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ceyda, görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim.
Görüşmek üzere.
Futbol Plus'ı takip edin, videolarımızı beğenin. Her an yeni videolarla, yeni gelişmelerle karşınızda olabiliriz. Hoşçakalın.